Batı Trakya Türklerinin merhum lideri, Yunan makamlarına karşı mücadele eden Dostluk, Eşitlik ve Barış Partisi kurucu başkanı Doktor Sadık Ahmet'in hayatını konu alan filmin gösterimi Edirne'nin Keşan ilçesindeki bir sinema salonunda yapıldı. Filmin gösterimine merhum Doktor Sadık Ahmet'in eşi Işık Ahmet, kızı Funda Sadık Ahmet, Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Genel Başkanı Hasan Küçük ve Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Keşan Şubesi Başkanı Ayhan Beyli de katıldı. Gösterim öncesinde konuşan Hasan Küçük, Doktor Sadık Ahmet'in milli mücadeleye öncülük ettiğini vurguladı.
Doktor Sadık Ahmet, toplumsal baskılara karşı milli mücadelemizde öncülük etmiş ve fitili ateşleyen kıvılcım olmuştur. Batı Trakya Türk azınlığının kimlik inkarı karşısındaki tutumu da, mücadelesi de Doktor Sadık Ahmet önderliğinde toplum olarak topyekün birlik ve beraberlik içinde olmuştur. Batı Trakya Türk toplumu olarak topyekün verdiğimiz bu mücadelede Doktor Sadık Ahmet, yol arkadaşları, toplum kahramanları ve dava adamlarından ebediyete intikal edenlere Allah'tan rahmet, hayatta olanlara sıhhat ve afiyetler diliyorum. Bu vesileyle bu kıymetli filmin yapımcısına, emeği ve katkısı olanlara, filmin yönetmenine ve çok başarılı bir performans ortaya koyan tüm oyuncularına, bu akşam burada bizi ağırlayan Keşan Belediye Başkanı Sayın Mustafa Helvacıoğlu ve Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Keşan Şube Başkanı Ayhan Beyli kardeşime camiam adına teşekkür
Merhum Doktor Sadık Ahmet'in eşi Işık Ahmet de filmin yapımında emeği geçen herkese teşekkür etti.
Hoş geldiniz. Duygularımı şimdi ifade etmem daha iyi. Daha sonra filmi izledikten sonra konuşamaz hale geliyoruz. Ben öncelikle MCG filmi, TRT'ye teşekkür ediyorum bu filmin yapılmasında. Bir liderin beyaz perdeye yaşadıklarının yansıması ve ölümsüzleşmesi işte budur. Güzel bir hareket. Çok duygulanıyoruz aile olarak. Taşıdığım soyadımla gurur duyuyorum. Benim için büyük onur ve büyük gurur. Burada belediye başkanımıza teşekkür ailem adına şükranlarımı sunuyorum. Genel başkanımıza, emeği geçen herkese ve partisi MYK üyelerine, dostlarıma, arkadaşlarıma hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Yapılan konuşmaların ardından filmin gösterimine geçildi. Film gösteriminin ardından merhum Doktor Sadık Ahmet'in eşi Işık Ahmet, kızı Funda Sadık Ahmet ve ailesi gözyaşlarına hakim olamadı. Işık Ahmet'i gösterime gelenler teselli etmeye çalıştı.